Deden saat kaçta karton toplamaya gidiyor, kaçta geliyor?
Öğlen gibi gelip ikindi gibi geliyor.
Topladıklarını nereye koyuyor?
Topladıklarını da balkona koyuyor.
Yetim ve Öksüzler Derneği olarak sizler vesilesiyle hamdolsun onlarca yetim ailenin evine kurmaya aracı olduk. Evlerini kurduğumuz Muhammed çocuğumuzu hatırlıyorsunuz bundan 5 yıl önce. Ve 5 yıldır sizlerin desteğiyle dedesiyle birlikte kalıyor. Gördüğünüz gibi Boğaz yolunda şu an tedavisi de hala devam ediyor. Anne ve baba yok. Başta dede var. Hem yetim hem öksüz bir çocuğumuz. 5 yıldır desteklerinizle kirasını ödüyorduk. Bu yılda inşallah desteğinizle Muhammed çocuğumuzun dedesiyle birlikte en azından yine kira noktasında sıkıntılarını giderelim diyoruz. Dede kendisi zaten yaşlı. Rızkını temin etmeye çalışıyor. Dedemiz her gün bu şekilde toplayarak karton olsun, kova olsun vesaire bunları satarak iaşelerini tamamlamaya çalışıyor. Gelin bu ailemizin bu yılda yüklerini hep birlikte hafifletelim, hep birlikte sahip çıkalım. Allah razı olsun.